Evet sevgili kardeşler, tekrar e, iyi akşamlar. E, az önce bir canlı yayın denememiz oldu. Lakin internetimizde bir kopukluk oldu. E, ve ondan sonra da e, maalesef e, cami bize çok yakın ve e, onların kendi ibadetleri ve sesli bir şekilde yaptılar. Ben de biraz ara vermek zorunda kaldım. Evet, e, <clears throat> tekrar konumuza e, gelecek olursak sevgili kardeşler. Bu akşam biz Rabbin e, sözünden paylaşacağız. E, çok uzun konuşmayacağım. E, çok kısa bir konu çünkü. Kısaca size paylaşacağım. Biliyorsunuz ki e, Tanrı yasanın tekrarında e, ve özellikle eski peygamberlere e, kendisine bir tapınak yapılması konusunda e, bir takım e, e, proje vermişti. Yani plan vermişti. Ve bu tapınağın nasıl olması gerektiğini hepsine ayrıca tek tek belirtmişti. Yalnız bu tapınağı e, Süleyman bitirebildi ve bu tapınak daha sonra e, çok harika bir şekilde yapıldı. Ve e, Hazekel e, daha sonra bu tapınakla ilgili Tanrı ona bir görüm e, verdi ve kırk ikinci bölüm, özellikle kırktan başlarsak bu tapınaktaki bazı odalar olduğunu bize gösteriyor. Ve bu odaların e, en değerli e, taşlarla, en değerli e, keruv e, ve hurma e, desenleriyle ve altın kaplamalarla e, döşendiğini görebiliyoruz. Ve en sonunda da o e, en değerli odada, iç odada Tanrı'nın anlaşma sandığını orayı koyuyordular. Ve orası gerçek anlamda çok kutsal olan bir yer. Çünkü Tanrı'nın anlaşma sandığı oradaydı. Ve o, o odaya ancak e, kahinler girebiliyordu. Tanrı'nın izin verdiği kahinler girebiliyordu. Ve onlar da kendilerini tamamen temiz tutması gerekiyordu. Yani onlar da kendileri için bir e, sunu su, sunarak ancak oraya girebiliyordular. Çünkü Tanrı kendisi kutsal olduğu için o e, tapınaktaki iç odaya da kutsal olanlar girebiliyor sevgili kardeşler. Çünkü Tanrı'nın ruhu oradaydı. Eğer Tanrı e, kirli olan hiçbir yerde e, olmaz. E, çünkü Tanrı günahı sevmiyor. O yüzden günah olduğu yerde e, Tanrı ile insanlar arasında da hep ayrılık olmuştur.
Hatta Musa'ya göründüğü zaman bile ayaklarını çıkar çünkü e, ayaklarındaki çarığı çıkar çünkü bastığın yer kutsaldır dedi. Çünkü Tanrı'nın varlığı, Tanrı'nın görkemi o an tamamen oradaydı. Musa ile birlikteydi. Evet sevgili kardeşler, bizim konumuz bu akşam tapınaktaki iç odalardan bahsedeceğiz. Bu iç odalara baktığımız zaman değerli olan işlerle, değerli olan eşyalarla döşendiğini görüyoruz. Ve daha sonra Hazeykel kırk ikinci bölüm on üçüncü ayette bundan sonra adam tapınağın açık alanına bakan kuzey ve güneydeki odalar kutsaldır dedi. Yani bu odaların tamamen Hazeykel'e kutsal olduğu belirtiliyor. Ve orada hizmet eden kahinler de o kutsal sunulardan e, en kutsal sunuları, tahıl, günah ve suç sunularını oraya koyacaklar. Yani düşünsenize, bu o, Hazeykel'e gösterilen odalarda Tanrı'nın tamamen değerli olan e, işleri orada, yani sunuları orada sevgili kardeşler. Orada değersiz olan ya da e, günah barındırabilecek hiçbir sunu yok. Şimdi e, daha sonra tabii ki bu tapınak yok. Şu an günümüzde yok. Perde yırtıldığı zaman İsa Mesih geldikten sonra tamamen e, perde yırtıldı ve artık e, Tanrı'nın o anlaşma sandığı e, tamamen yeni tapınağa geldi. Neydi o yeni tapınak? Biziz. Yani şu an e, anlaşma sandığının bulunduğu o iç odadaki e, ama şu an anlaşma sandığı hala mevcut. Yani anlaşma sandığı tamamen artık bizim iç odalarımıza. Dolayısıyla sevgili kardeşler, biz e, Rabbin tapınağıyız ve bizim e, tapınağımızda Rabbin barınabilmesi için, Rabbin kutsal ruhu bizde barınması için bu odalarımızın temiz olması gerekiyor. O yüzden buna çok iyi bir şekilde dikkat etmeliyiz. Bu odalarımızı neyle e, dolduruyoruz? Dünyanın aldatıcı ve dünyanın değerli saydıklarıyla mı, yoksa Rabbin e, sunularıyla, Rabbin ruhuyla ve Rabbin değerli gördüğü eşyalarla mı e, donatıyoruz? O yüzden biz buna en iyi şekilde dikkat etmeliyiz. Çünkü bizim tapınma yerimiz bizim iç odamız oluyor. Matta altı altıda diyor ki e, Rab'le birlikte olacağınız zaman iç odanıza çekilin. Çünkü o iç odanızda gerçek anlamda Tanrı'nın ruhuna izin verdiyseniz, kutsal ruha izin verdiyseniz, işte Rabbin anlaşma sandığı orada ve Rab'la e, İsa Mesih'le doğru bir iletişim halinde ve e, doğru bir ilişki içerisinde olmuş olursunuz. Aynı zamanda Rabbin sözü de e, sizde işlemiş olur. Sevgili kardeşler, o yüzden biz e, tapınaktaki iç odalarımıza çok iyi şekilde dikkat etmeliyiz. Onları neyle doldurduğumuza çok iyi bir şekilde dikkat etmeliyiz. Çünkü biz Rabbin tapınağıyız ve bu iç odalarımızda e, tamamen dünyanın aldatıcı saydığı hiçbir şey olmamalı. Tamamen Rabbin kutsal ruhu, Rabbin anlaşma sandığı bizim iç odamızda etkin olmalı. Ve biz o iç odalarımıza çekildiğimiz zamanlar Tanrı'nın anlaşma sandığının önünde Rabbin ruhu ile bütünleşerek e, Rab'le doğru bir ilişki içinde olmuş olur sevgili kardeşler. Hatta size bir hikayeden bahsetmek istiyorum. Ahav e, biliyorsunuz ki bir sürü peygamber çağırmıştı o dönemler. Savaşayım mı, savaşmayayım mı diye. Ama e, bir sürü peygamber geldi. Ama e, en son e, Mika'yı da çağırmak istediler. Ve Mika'ya dediler ki gel e, sen krala söyle. Yani e, savaş, çünkü senden önceki bütün peygamberler de e, aynı şeyi söylediler krala. Ve geldi ama Mika ona net bir şekilde söyledi e, Ahav'a. Ve Ahav zaten bu Mika beni sevmez dedi. Ama e, nasıl oluyor da Mika'ya e, Tanrı benim gibi bir kralın e, içinden ruhunu alıp senin içine koyabiliyor? Ve Mika o Ahav'a çok güzel bir cevap veriyor. İç odana çekil diyor. Neyi çekilecek iç odasına? Ahav'ın İşte biz de bazen e, zor durumlarda kaldığımız zaman ve Rab'le bütünleşmek istediğimiz zaman iç odamıza çekilmeliyiz. Eğer o iç odamıza çekildiğimiz zaman, eğer o iç odamıza gerçek anlamda Tanrı'nın kutsal ruhuna izin vermişsek, Tanrı'nın o anlaşma sandığı orada ise o zaman biz Tanrı'dan gerçeği duyacağız, Tanrı'dan doğru yönlendirişi alacağız ve Tanrı'yla doğru bir ilişki içinde olmuş olacağız. Ahav, Mika'ya, Mika'nın Ahav'a vermiş olduğu cevap buydu. İç odana çekil. Çünkü Ahav'ın iç odasına çekilme, çekilme gibi bir durumu yoktu. Çünkü Tanrı'nın ruhuyla e, onun iç odası değildi. O tamamen artık e, dünyanın e, aldatıcı tüm e, gerçekleriyle, dünyanın tüm e, sahte olan e, işlerle o iç odasını doldurmuştu ve dolayısıyla Rabbin ruhu onun iç odasında olma gibi bir durumu yoktu. O yüzden biz Rabbin tapınağıyız ve bizim de iç odalarımız var ve bu iç odalarımıza ne koyuyoruz?
Ya da e, altın ya da para ya da e, Tanrı'dan bizi ayıracak e, ne görüyoruz? Ne görüyorsak o. Ama ben şunu size e, paylaşmak istiyorum sevgili kardeşler. İç odalarımızı Tanrı'nın kutsal ruhuyla dolduralım. Ve Rabbinin Rabbin değerli olduklarıyla do. Çünkü bizim ne zaman e, ve Rab'le bütünleşmeye çalıştığımız zaman, o iç odamıza çekildiğimiz zaman şunu bileceğiz ki evet, e, Tanrı'nın kutsal ruhu benim iç odamda, Tanrı'nın anlaşma sandığı benim iç odamda ve ben Rab'le doğru bir ilişki içerisinde olabilirim. Evet sevgili kardeşler, e, esen kalın, hepinize iyi akşamlar diliyorum.